Karaman'da ortaya çıkan sokak, dünya arkeolojisini nasıl etkileyecek? Çatalhöyük'ten daha eski, Anadolu'nun ilk sokak planı gün yüzüne çıktı. Burada Anadolu'nun bilinen en eski sokak planı ortaya çıkarıldı. Çatalhöyük'ten tam 800 yıl daha eski. Bu bulgu, şehircilik tarihini yeniden sorgulamamıza neden oluyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Geleceğe Miras Projesi kapsamında yürütülen kazılar, Ankara Üniversitesi'nden Doçent Doktor Adnan Baysal'ın başkanlığında sürüyor. 5. sezonuna giren bu çalışmalar 20 yıllık büyük bir plana dayanıyor. Ve şimdi Orta Anadolu'da ilk kez bir sokak konsepti karşımıza çıkıyor. Yaklaşık 1 metre genişliğindeki geçitler evlerin arasına bırakılan boşluklardan oluşuyor. Daha önce evler bitişik düzenle yapılırken burada dar yollar insanların geçişini sağlıyor. Acaba bu modern şehircilik anlayışının ilk adımlarından biri olabilir mi? Tarihleme çalışmaları burayı milattan önce 7750 yılına götürüyor. Yani günümüzden yaklaşık 9750 yıl öncesine. Yuvarladığımızda ise tam 10 bin yıl öncesine. Bu keşif yalnızca arkeoloji için değil, Karaman'ın turizmi için de büyük bir fırsat. Yapılacak karşılama merkezi ve kazı evi ile ziyaretçiler tarihin en eski sokaklarından birine adım atacak. Peki Canhasan Üç Höyüğü, Karaman'ı Anadolu'nun tarih öncesi şehircilik merkezi haline getirebilir mi? Haberin tamamı bizsiziz.com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.